Selam arkadaşlar. Bugün multimetre ile priz yani şebeke elektriği ölçeceğiz. Elinizde bir tane ölçü aleti olsun. Bir de kabloları yapıma geçelim. Siyah kabloyu alıp buradaki yani ölçü aletinin com noktasına takıyoruz. Ondan sonra da kırmızı kablosunu üstte yani orta bölüme takıyoruz. Buradan şu görüyor musunuz? Ve bir de yanında e, değişik bir şey var. yedi yüz elli volt şey yapıyoruz. Ve şimdi prizi sokacağım. Bakın iyi izleyin. Bakın arkadaşlar şu an iki yüz on sekiz volt nedir ya? iki yüz yirmi volt olması lazım. Ay, düz kurtulduk. Video bu kadardı arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Yani birazcık tehlikeli olmanız da tehlikeli. Yani dikkatli olmanız şart.